Bedava skinler kazanmak ister misin? O zaman Unturned tam sana göre. NOWATV kodunu kullanmak için hesabına giriş yap. Ardından 500 Gems ile kazanmaya başla. Crash modunu kullanarak coinslerinizi kısa bir sürede iki katına çıkartabilirsiniz. 2000 coins yaptıktan sonra 50-60 TL'lik bir skin çekebiliyorsunuz. Dikkatli git, mahalle aralarından git. Ses yapma çok. Beyler konuştuğumuz gibi. Şarjörleri doldurun. Ekipmanların hepsini takın. Maskeleri takın.
Nasıl yakışıyor biliyor musun? Gel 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 gel.
Hazırım ben abi.
Gel benimle. Ne oluyor amına koyayım?
Bunlar içeride herhalde sakso çekiyor, bu ne?
Seni ne ilgilendirir?
Burası meşhur havalimanı.
İnsanların zevkine karışma.
Oğlum dur oğlum, bir sakso çekme, bir sal 2 dakika.
Aman
Oh yala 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 gel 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 yala gel.
Beyler geçin
Yala yavrum o. Sıkıntı yok, devam edin siz, devam edin.
Allah!
Bir şey yok, bir şey yok.
Gay kulüp mü? Tarayın hepsini. Tarayın bu piçleri. Aha piç G'ye bak. Mına kodumun gayleri.
Hepiniz adam olacağınız lan. Lan silahımı keşke alsaydım eve.
Beyler çabuk, uçak gidecek, uçak gidecek, gelin.
Sonsuza kadar birlikte olacağız.
Siz buradan gidin.
Tamamdır.
Gay olmak suç değil, arkadaşını sikmek suç.
Seninki çok iyiydi.
Adam restoranda oturmuş ya. Kardeşini izliyor.
Uçak nerede lan?
Sana bir kayarım, bir kayarım. Adam mısın lan sen ha?
Abi uçak gitti galiba.
Gördüm gördüm. Glider'ları takın, glider'ları takın.
Allah.
Uçağı yakalayamayız ki böyle.
Abi gidiyor.
Siktir ya. Beyler muhtemelen ikinci havalimanına indiler.
Allah. Galiba.
Kim sıktı o silahı?
Ben abi. Bunun mazotu bitiyor galiba.
Bunun mazotu yok oğlum. Aynen aynen aynen, oradalar oradalar.
Bende kalkarsın gibi.
Gel gel gel.
Oradalar. Teknoloji ne gelişti be. Abi kuleye çıkalım bence, tarayalım bunları.
Biriniz kulede kalsın. Ben uçağın içine gireceğim.
Tamam ben kuleye geçiyorum.
Ne yapıyorlar? Sikişiyorlar mı içinde?
<laughs> Büyük ihtimalle.
İn in in, tamam tamam in.
Ateş et de tarıyorum direkt.
Şş, vurmayın ha Nova'yı.
Lan nerede? İçeride galiba abi.
Bekle bekle bekle.
Lan onu da mı vurduk yoksa?
Nerede o göt?
Vurdunuz vurdunuz. Herkesi vurdunuz. Araba vurdunuz, araba, alo.
Abi ölmüş adam. Sıkayım abi.
Kim? Arap bu mu? Kaldırın şunu.
O öldü galiba.
Arap öldü.
Kaldırın şunu.
Cesedi nerede bilmiyoruz. Arap sen misin lan?
Kaldır kaldır. Arap nerede oğlum? Oğlum öldürmüşüz lan Arap'ı.
Lan.
Araba bak. Burger King'i çalmış. Beyler o zaman yaşamamızın bir amacı kalmadı.
Arap abi ne beklersin bunlardan?
Bir dakika. Bir dakika, yaşamamızın bir amacı kalmadı o zaman.
Vallahi abi haklısın abi.
Pilot. Pilot. Son bir görevimiz var. Şehirdeki uzun büyük kuleye bizi vuracaksın.
Emredin.
Biri var lan şurada. Bin. Binin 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 binin.
Pilot oturacağız. Şu şeyleri aç.
Benzin yok.
Benzin doldurun benzin.
Benzin yok.
Bekle abi. Tamamdır. Aç oğlum şu kilidi.
Yok, buradan doldur diyor. Buradan buradan.
Tamam doldu doldu, sen bin. Bin.
Kaldırıyorum.
Kaldır kaldır.
Bizi polis karakolundan çarp.
Polis karakoluna değil.
15 Eylül.
Şehirdeki en büyük uzun bir tane kule gibi bir şey var. Ona çarpacaksın bizi. Duydun mu?
Duydun mu lan?
Oğlum o araba hanginiz öldürdü ya?
Abi hakkını helal et. Hakkını helal et abi, ben öldürdüm galiba.
Ya helal edeyim kardeşim de o arabın gelecek parayı biz kullanacaktık ya.
Abi bilmiyorum ya. Kaza kaçırdım.
Düz çarp da düz çarp da göreyim oraları. Son...
Aynen öyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'a emanet beyler.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden
E patlamadık amına koyayım biz.
Senin çarpacağın Osman'da ben.
Patlamadık amına koyayım. Allah'a emanet beyler.
Allah.